De geliyor.
Ya geldi geldi.
Jet garaj.
Bir de geri döndü, bir de geri döndü. Arkam var.
B girdi.
Emir.
B site.
Biri gitti.
Nasıl yani?
Ölme ventteyim.
Atladıysan.
Tamam.
Spike B'de düştü. Burası ayakta kalan son oyuncu.
5 vurdum.
Görüş kısıtlanıyor. Spike yerleştirildi.
Ne haber la bu?
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim.
<laughs> Nereye bakıyorsun?
Sen manyak mısın oğlum? Sen psikopat falan mısın sen? Bir siktir git lan, ben bununla girmem bir daha.
Tek tabanca.